Bu kalıcı haldeyse bir tane böyle bir duyguya kapıldım. Yani bu Erdoğan döneminin sonu geliyor duygusu bana ilk defa bu basın toplantısındaki görüntüyle oluştu zihnimde.
19 yıllık AKP iktidarı Erdoğan'ın bozulan sağlığı ve kartopu gibi büyüyen ekonomik kriz sebebiyle zorda. Sarayın halktan iyice kopması da cabası.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın maaşı 100 bin lira olmuş. Ne düşünüyorsun?
Zehir zıkkım olsun da Allah bin belasını versin. Bu milletin de belasını. Ahmak millet.
Bu durum uzun yıllar sonra belki de ilk kez muhalefet partilerine özgüven kazandırmış durumda. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz günlerde yayınladığı videoyla kanunsuz emirlere imza atan memurlara ultimatom vermesi yeni bir döneme girildiğini işaret ediyor.
Emir almıştım diyerek bu kirli işlerden sıyrılamazsınız. Size kanun dışı her ne yaptırılıyorsa pazartesi itibariyle durun. Bu illegal paralel sistemlerden elinizi eteğinizi çekin.
Bu yeni dönemin adı ise seçim süreci olarak okunuyor.
Artık vakit hesap vakti. Artık vakit sandık vakti. Artık vakit seçim vakti.
Normal şartlarda genel seçimlere 1,5 yıl var ancak bütün emareler seçimin vaktinden önce yapılacağını gösteriyor.
Bir önceki yılın aynı dönemine göre erken seçim isteyenler %50'nin üzerinde arttı. Bu çok önemli bence.
Gündemi muhalefet belirlemeye başladı. Ama Kemal Bey'in söylemleri hani 128 milyardan başlayarak Ocak ayından itibaren 128 milyar nerede kampanyasından başlayarak muhalefetin gündemi ele geçirdiğini söylemek mümkün.
İktidara karşı psikolojik üstünlüğü ele geçiren ve kendi gündemini oluşturmaya başlayan muhalefet cephesinde ilk iş başkanlık sistemini ortadan kaldırmak olacak. Bunun için 6 parti ortak hareket ediyor. İyi Parti öncülüğünde hazırlanan taslak kabul görürse önümüzdeki seçim kampanyası sarayı tarihten silmek üzerine kurulacak. Yani tekrar meclisin aktif olduğu, Cumhurbaşkanı'nın sembolik görevler üstlendiği sisteme dönülecek. İlk girişimlerse olumlu.
Parlamenter sisteme dair ana hatlarıyla bu ziyaret ettiğimiz arkadaşlarımızın, siyasi partilerin genel başkanlarının hiçbirinin bir itirazı yok.
Bu gidişat yıllardır sessiz kalan bazı aktörleri de cesaretlendirmiş görünüyor. TÜSİAD bunlardan biri. İş Adamları Derneği'nin yöneticileri mevcut politikalara yönelik eleştirilerini artık daha yüksek sesle dile getiriyorlar.
En önemli adımlar piyasa ekonomisinin kurum ve kurallarının güçlendirmek ve başta Merkez Bankası olmak üzere düzenleyici kurumların bağımsızlığını tartışma dışı bırakacak biçimde tesis etmektir.
Doktorlarımız, yazılımcılarımız, girişimcilerimiz, yaratıcı beyinlerimiz geleceklerini başka yerlerde kurmak üzere ülkemizi terk ediyor.
Saray cephesinde ise işler karışık olsa da seçim sathı mailine girildiğinin farkında olan Cumhur İttifakı'nda da bir dizi hazırlık göze çarpıyor. Seçim kazanmanın yolunun ekonomiden geçtiğini bilen saray, faizleri düşürterek piyasaya para pompalamanın peşinde.
Bir başka gerçek daha var. Önümüzün seçim olması gerçeği. Yani yüksek faizle seçime gitmek, yani sıkı para politikasıyla seçime gitmek iktidardaki bir parti için, hele oyları eriyen AKP gibi bir parti için intihar demek.
Erdoğan kendisi için diğer bir oy deposu olan emekli ve memurlara da yıllardır söz verdiği halde yerine getirmediği 3600 ek gösterge vaadini bu kez tutacak gibi görünüyor.
Öğretmenlerimizi de kapsayan 3600 ek gösterge meselesini önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturmayı planlıyoruz. Tabii çok spekülasyonlar yapılıyor. İşte ana muhalefetin başındaki zat, işte bu sözü ben verdim filan falan. Sen neyin sözünü veriyorsun ya? Bu iş bizim işimiz.
Emekliye aylık 800 lira zam, emekli ikramiyesine de 30 bin lira gibi bir artış getiren vaatle oylarını tekrar yükseltmeyi hedefleyen AKP iktidarının hamleleri bunlarla da sınırlı değil.
Gideceksiniz Millet Bahçesi'ne, orada onlarla beraber yatıp yuvarlanacaksınız.
Suriye'ye yönelik yeni bir tezkere arayışına giren hükümet, yeni bir milliyetçi dalga oluşturarak bu rüzgarla seçime gitme peşinde. Reuters'ın haberine göre ise TSK ve MİT, Suriye'nin kuzeyine askeri operasyon hazırlığına başladı bile.
Türkiye tarihi bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Milli güvenliğimizin temini ve tecellisi için aracı ülkeleri bir kenara bırakarak terör örgütlerinden her nerede iseler bulup hesap sormak, sınır ötesi askeri bir operasyonla hainleri etkisiz hale getirmek milletimize karşı mukaddes bir vazifedir.
Bu planlar nasıl karşılık bulur bilinmez. Ortada olan gerçekse AKP yöneticilerinin artık halkın arasında gezip vatandaşla birebir muhatap olmak yerine tebdili kıyafet dolaşmaları. Parti yetkililerinin sorunlara daha hassas yaklaşmak olarak tarif ettiği durum, muhalefete göre tam tersi bir durumu yansıtıyor.
Temel mesele o tebdili kıyafetin anlamı AK Parti yöneticisi ve AK Parti mensubu olarak vatandaşın arasında gezememe korkusu.